Evet Emirhan'ın evin önüne geldik. Gördüğün gibi kapıyı açmıyor it.
Lan kod basma bak şimdi alarm çaldıracağız.
Ek çocuk ortak. Ha duyuyor mu? Gençler duyuyorsunuz mu?
Sayın bezmenler lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
House party mi veriyor anasını satayım?
Küçüğünü al şu.
Nerede nerede ver abi?
Yok lan bu büyükmüş.
Bak. Alırım abi. Ben bunları da alırım bak. Bari.
Odamda mıydınız? Ben yemin ediyorum sesler duyuyordum odamda.
Oğlum biz
Vallahi billahi.
Ma bir de video çektik daha yeni. Yemin ediyorum.
Oğlum.
Gittim banyoya falan baktım. Kim var lan yapıyorum. Böyle yemin ediyorum kim var lan yaptım böyle. Başladı. Gel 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 gel.
Kameraya bak ne kadar temiz bir çocuk ya.
Siz filmde yaşıyorsunuz ha ciddiyim bak.
Ne alaka benim yaşadım?
Sizin arabanız ne?
Sen beni, sen beni çağırdın.
Sizin arabanız nerede?
Ma sorma ya.
Sizin arabanız nerede? Vay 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 aa parking. Ben 30'a biner yan yan gider aleme
Gel gel. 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 Gel gel.
Çok mu komik?
Yeşil tatlılar var ya bu yeşil.
Yeşil tatlı ne?
Ama
Ama böyle yeşil yeşil.
Yeşil yeşil.
ismini artık öğren.
Biliyor musun?
Şu baklavaya benzeyen yeşil şu var ya şunun yeşil işte lan.
Kadayıf tatlısı.
Tamam aynı.
Abi komple yeşil olacak.
Yeşil yeşil abi.
O şöyle abi yuvarlak.
Üç tane alalım ya.
3 porsiyon. Ben yemeyeceğim ya.
Bir tane yiyeceğim bir tane. Bir tane.
Porsiyonda 4 var.
Üçlük yap işte da abi bir güzellik yap da Kayseri.
Bir porsiyon ortaya.
Tamam anladık para kazanmak istiyorsun da.
Bunun Türkçesi kıt.
Arapça herkes var mı sokakta?
Bu boş bir porsiyon ortaya diye anladı. <laughs> Allah sağ olsun.
Abi ver şunu ver şunu ver.
Benim çatalımı niye alıyorsun ama?
<laughs> Üç tane çay dedim size kişi başı üç tane çay getiriyormuş.
Hay anasını satayım ya.
Biz bugün iyi değiliz yemin ediyorum. God siz çok bensiz takılıyorsunuz ha bu aralar.
Biliyor musun? Ben seni arıyorum. Açmıyorsun telefonu.
Ne zaman aradın lan?
Hani böyle bağıra bağıra konuşuyor. Halimden böyle aynı turu atıp duruyor şöyle şöyle şöyle. Senin gibi gazı gazı veriyor.
Ertesi gün.
Kimler gelmiş? Günaydın. Günaydın. Oo ne diyorsun ya? Oğlum bir şey desene.
Günaydın. Günaydın. Bugün size biraz Belçika'yı gösterelim ya.
Mesela Belçika'da.
Belçika bak ne güzel şu havaya bakın ya. Bak evler böyle Belçika'da gördüğün gibi bak koskocaman evler.
Vay be.
Ezen Oo, ey şu arabaya bakın.
Buraya gelen buraya gelen hayatı yaşıyor.
Benim paramı göndersin bak. Ne pantolon alabiliyorum, ne tişört alabiliyorum.
İnsanlar nasıl rahat?
Yapsana şu maymun sesi gene.
Utanıyorum.
Utanma lan utan. Yap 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 yap. Evet parapıyı unuttuk. Parapı almaya gittik.
Yener Çevik gibi oldum ha.
Bence sor sen de sor.
Bir taraf siyah olur, bir taraf beyaz. Bir tarafta
Bir tarafta düğün var bir tarafta yas. Ay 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 ay.
Bak Belçika böyle gördüğün gibi çok güzel bir yer değil. Tavsiye ettim buraya gelmeyi de.
Frit'in şeyi ne? Türkçesi ne hadi söyle.
Patates.
Patates kızartması.
Bak bu da Belçika'nın polisi işte.
Her zaman sushi yemek istiyorum böyle. Ailemdeki insanlara da çok danışıyorum. Hadi sushi ye- yiyelim falan filan diye. Ama beni kimse sushi yemeye götürmüyor.
Vay amına oğlum çok üzüldüm lan. Sen, sen çünkü kebapçısın ya.
<laughs> Ama bak beni götürmüyorsunuz.
Seni gören seni gören aklına
Benim de en güzel aktivitem gidip döner yemek ne yapayım?
Bura
Burası, burada hep böyle insanlar böyle...
Çöp var, bilmem ne var. Anladın mı?
Pardon pardon bakar mısınız?
yok.
Ne iş yapıyorsunuz?
Ben kadın menajeriyim ya. Aracılık yapıyorum.
Waffle'cı açık. Waffle yiyeceğiz. Waffle. Ama şu an şunu anladık. Her yer kapalı. Belki bizim gideceğimiz mağaza da kapalı olabilir. Sadece şeyi yazıyor. Bugün Feestdag. Feestdag ne oluyor? Bayram. Kapalı olabilir ama olmayabilir. Duruyor. Hey Joey!
Yıllar sonra burada iki dost bir arada anlatacak çok şey.
Oğlum bugün nereden tanıdın? Açık değil. Vallahi kapalı. Ya üf boşu boşuna geldik ya.
Pişman mısın? Değilim.
Bir kere geldim bir daha gelmedim. Şimdi yeni bitti. Valla. Yemin ederim. Ama nasıl parfüm? Gelen geçen soruyor benden.
Şu yalanı konuşuyorsun biliyor musun?
Neredeyiz söyle abi.
Söyle parfüm Hasselt'tasın.
Hasselt'teyiz.
Herkesi bekleriz. Söyle.
Evet.
Ee, geçen hafta buradan parfüm aldım. Wow yazdım. Bir yere içmeye gittim dedim. Bütün kanlar üstüne saldırdı. Coconut vanilla.
İsmini de verdi ne parfümün?
Ha, artık öyle ya.
Bu iyi ya. Şundan biraz
Tam senlik ya. Onu ne yapıyorsun lan?
kafası var.
Tamam okey abi ya böyle.
Ben normal sade yiyorum ya.
Üstüne Nutella ye bence ya. Kabili var öyle mi alsak? Gider mi kabilini? Ha?
Mag ik video maken? Gaat je nieuw maken of uh, ligt al klaar? Adam istemedi beni koyma diyor.
Çok meraklıysan <laughs> Ya bir şey söyleyeceğim vlog'a bak. Belçika'ya gelmeyin Türk olarak yaşamaya. Çünkü burasını sevmiyorlar. Yani nereye gidersen git aynı.
Pişiriyor bak. Hamurları da orada.
45 TL, yo- 78 TL, 45, 45, 45, 45, 225 TL ya.
225 TL. Ya şu adam bir saattir bir şey pişiremedi ya. Uyuz oldum yemin ederim.
Lan sana bir şey diyeceğim.
Uy.
Ben tamam pro video.
Oo. Adam diyor ki daha fazla diyeceğim diye video çekiyorsan falan. Special. Uy.
Delicious.
Bir saat arabayı park ettik ve bir saat park etmek için 3 euro 60 cent aldı.
Ee, kaç TL oluyor?
Kaç kaç kaç.
Lan! Lan! Oğlum bir yere değdin sanki ha. Lan! Lan! Lan ne yapıyorsun? Lan oğlum sen ne yapıyorsun? Oğlum da kafa değeceksin ha. E gel abi de yine çekelim.
<laughs> Hani korkuyordun lan?
Araba senin.
<laughs> Böyle bir şeyin sonucunu biliyorum böyle ne olacağını böyle.
Ha.
Ama böyle bazı şeylerin sonuçlarına katlanarak yapacaksın işte ya böyle.
Yapma ya.
Kebapçıya gidiyoruz gençler.
Oğlum bütün videolarda bu şey döner yiyoruz. Neyse iyi bir şey oğlum.
Bir de
Döner yemek güzel bir şey. Evet, gençler.
bu şarkıyı bilen bilir. Emirhan burada herkesin ortasına bak drift çekecek. Bismillah.
Bak şimdi bak. Geç çekeceğim. Hop.
Biliyoruz oğlum.
Bana bakıyor da bu salak ne yapıyor? Tadında bırakacağım. Ha. Abartıya gidersen kaza yaparsın. Ciddi misin oğlum? Mesela şimdi daha yapmayacağım anladın mı?
Vay amına oğlum çok üzüldüm lan. Emirhan beni getirdi yer bura.
Aa abim burada. Abimin yanına gidelim gel. <laughs> ne yapıyorsun? Olay.
Vlog.
Vay ya. Yiğit yemek yiyeceğiz yiyecek mi?
Bana bak.
Stay
Oğlum herkes burada lan. Sipariş verebilir miyim artık? Döner benden sorulur. Benim lavaşlardan atabilir misin iki tane? Andalus'ta kokteyl iç. Bu kokteyl için. Aynısını yap ya buna.
Emoş beni her gün yedi yere götürdü. Bana dedi ki bana güven dedi. Sana abnormal bir şey ayarladım dedi. Ey merak ediyorum ama.
Sana boş normal bir dü- dürüm gelecek sana.
Bu dürüm mü, bu dürüm mü aldın bana?
Boş bir tane dürüm aldım. Göreceksin az sonra. Sadece sabırlı ol.
Koy. Oğlum bu ne? Ne kadar büyük oğlum bu.
Taktiği öğretiyorum nasıl açman lazım diye. Buradan şöyle yırtıyorsun. Gördün mü? Hop. Sen ver be.
Ya s- koyayım nasıl içerse içer. Ben sek içiyorum.
Ha çok pis gözüküyor ha videoda.
Ye ye. Ne alacaksın?
İçecek içecek.
Ya ne içeceği? Enerji demedin mi sen bana?
Ay, kek kek ama res...
Elimin tersindesin ha.
Bak alfra enerji bize alfra enerji lazım.
Bundan alsana. Bundan mı içeceksin?
İçeceğim ha deneyeceğim ya.
Su içeriz su.
Valla nereye gidiyorsun? Gel önce gel gel oğlum, önce çoraplara gideceğiz gel gel. Oğlum daha giremiyorsun ki. Giremiyorsun daha 5 daha 5 dakika var.
Nasıl giremiyorum? Aa bunun da koyarım.
Sen de giyeceksin ha.
Yok oğlum.
Lan gımut gımut.
Oğlum biz raconu bozmayız öyle.
Ya.
Yavaş lan maymun. Abo! Ey, ey pis yaptın ha.
Hadi.
This is the end.
Kaçma oğlum atlaş. Maymun.
Her neyse demin moralim birazcık bozuktu ama şimdi tamamen geri yerine geldi. Yani
Kötü olmuş moruk kurabiye gibi yemişler onu. Yeni araban sanayideyse.
Oha lan oğlum. Oha.